Arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün göstereceğim size bütün oyunlarımı ama kusura bakmayın, bilmeyeyim iki diskim nerede. Hatırlayayım nereye koymuştum. Dur bakayım bak. 24'tüler ama 22. Ben hatırlayayım. Galiba da 22'de, neyse. Ben yaparım daha fazla. Tamam arkadaşlar, bütün disklerimi göstereyim size. De. Bak şey. 1, 2, 3. Arkadaşlar. Bu arada bu işlemi bunu bırak. Bu arkadaşımın, kusura bakmayın, onu geri veririm. FIFA alacağım PlayStation 5 için 24 Ultimate Edition alacağım. Arkadaşlar bu arada Cash Money 22 bakmayın. Te yani bütün disklerim. Te bu yani. Tamam arkadaşlar. Ne oyun oynasak işte bilmiyorum. Ne oyun oynayalım? Bak, dur bakayım. Free Fire mı oynasam bilmem. Oynasam mı Free Fire? Bilmiyorum. Aa, şey oynayabilirim. Futbol PES. Arkadaşlar unuttum bir şey söyleme. Bende sadece bu kadar oyun değil. Yani PlayStation'da. PlayStation sadece bende bu kadar oyun değil. O diskleri yani. Bu oyunun içinde var da 3 oyun galiba. Ya ama bilmiyorum, saysak mı? Hadi neyse saymayalım. 22 olsun. Ama arkadaşlar hadi futbol oynayalım. Canım sıkıldı. Hadi dur. Arkadaşlar ben futbolda bayağı iyi oynayayım. Yorumlara isterseniz yazın. VS atalım. Yani futbol boyunu diyeyim. Ben de telefonda da var. PlayStation'da da. iPhone şu arada tokta şimdi. Sarçı dolu. Tablet orada. Arkadaşlar bu arada ben Free Fire'da oynayayım. PUBG'da. Telefonda da çok oyunlar oynayayım. Bir gün orada da gösteririm size ne oyunlar savarım. Göstereceğim size bir gün, yorumlara yazın. Tamam arkadaşlar hadi.
Hadi ya. Dol gayrik. Ha, tamam. Bu arada şu takımı göstereyim size. Hazırlanın. 1, 2, 3. Arkadaşlar bu arada takımı. Te yani o açık bet ya. Eski takımım çok daha güzeldi. Orada telefonda çok iyi takımım. Her şey legendlerine dolu, efsaneler. Bu arada oynansak ilerlemem, tamam. Futbol ligi yapayım. Ne çıkarsa çıksın. Ben bu arada PES bıraktım ya. Ben başladım 2021 mi ne? Aa. 22'de 22 buçuk. 2022 yılında başladım. Tam 23'e girirdik. Kalmıştı 1-2 ay. O zaman başladım ben şeye. E-futbola. Tam 23'e girirdik. Ben 22'de başladım. Ama çok oynamazdım yani. Çok oynamazdım. Tamam arkadaşlar öyle. Olmadı. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bu arada iPhone mu aldım Tok'tan yani. De çıkarttım onu Tok'tan. 11. Hadi başlayalım. Bir güzel ara pası. Geçti pas. Sağ bir güzel sprint. Michael O Hazard. O da bir Chelsea'nin legendiydi. O da bayağı iyi. O. Oy, bu plase ne diyeyim ya. Bayağı iyiydi. Ne? Oo.
Tamam arkadaşlar, neyse atlayalım. Dur isteyeyim ya, bakayım bu plasayı. Çok güzeldi ya. Oo. Güzeldi. Normal plasa. Değil de normal sanki daha. Gene de bayağı iyi. Tamam hadi neyse. Hadi hadi. O aldık. Gene Hazard. David Villa. Bir power. <gasps> Sandım gol. Valla sandım gol. Güzeldi. Hadi neyse geç geç geç. Bakalım. Golü. O güzel çalım. Bu bir gol güzel girişti. Güzel vuruştu yani, ben de ne diyeyim. O kadar da şey değildi ya. Neyse gene de girdi. Hadi. Declan Rice. Uy, iyi, bayağı iyi çalımladı. Sen de bir plase sok. Uy, bayağı iyi plasedi. Oo, bayağı iyi plasedi valla. Valla bayağı iyiydi. Çuf, bum. Tamam. Ay.
Hadi yetişemeyecek ya. 5 buna gerçek oynamıyor mu? Ciddi yani. Bu robot mu ne? Ha, değil robot ya. Dur ben şey yaptım. 45. dakikada Yamal'ı ben de mi koysam? Çocuk Yamal'ı oynattırıyor ya. Koymayacağım. Bilmiyorum, bakarım. Hadi be, bu ne falıdı be ya. Bu fal mıdır? Abi. Hey. Nereye? Hadi Kevin De Bruyne. Ben bu arada buna ciddi oynamayacağım. Sağ bir güzel sprint. Olmadı. Of, hadi azıcık ciddi başlayacağım. Haydi. Keşke gireydi. Abi bu faul mu ya? Hadi hadi. Of, wait.
Hayır be, ne yaptım ya? Falan. Uy, güzel trivel adama geçmedi. İyi dedim deneyim bir güzel şut. Ama olmadı. Orta isteyerek kaçtım ama şey sokamadı. O kaleci Milinkovic Savic değil mi? <coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, bu arada hastayım. Buna da fal deydi kayrik. Yok ne dedim. Yok ne diyeceğim. Napro bir şey demeyecektim vallahi. Ramo giriyorum ve ne alaka. Hadi şimdi sokursa de boşuna deney. Pas verse güzel şut vurdu ama girmeyecekti, ben de biliyorum. Benim kaleci sağlam. Oliver Kahn. Beşli yani Alman'ın legendlerinden biri bu kaleci.
Arkadaşlar, ben maçla çok ilgileneyim. Hani çok oyuncular bileyim, gençler, efsaneler çok bileyim hani. Çok ilgileneyim ondan. İyi giret keşke o plase. Üç top. Hayır. Güzel çalım. Ama gol da, şut da güzeldi ama girmedi. Hadi azıcık ciddi başlayacağım. Ciddi açık başlayayım. Abi nasıl? Ben unutmuşum oynama. Ben bir top kalamayım. Vay. Unutmuşum oynama belli. Oo. Michael Silvestre soktu.
Bu bot ya, keşke pro çıkaydı. Ne gol vay. Bayağı iyiydi be. Ne gol ya. Pep Guardiola sen ne yaptı? Arkadaşlar, bu gola bakın. Oha. Bayağı iyiydi ya. Pep Guardiola ne biçim power varmış. Adamda öyle sağlam power var ki. İnanılmaz bir power. Hadi Foden. Olmadı. Bu plase ya. Ben Allah bilir 4 ay oldu hani oynamayayım ama taze taze şey güzel oynayayım. Allah bilir 4 ay oldu oynamayayım. PES ama gene de güzel oynayayım. Hani iyi. Declan Rice bir güzel orta. Güzel orta da ama geçmedi. Oo, oy. Arı Mikael Silvester. Arı Bukayo. Bukayo, Bukayo. Bukayo bir şut orada. Girmedi. Ha, bu faul mu be? Abi vallahi bu oyun çok bozuk. Böyle bir şey görmedim. Bu robotmuş anlayacağım. Bu robot sanki de. Açan bile birden çıkıyor. Robot bu belli belli.
Bu robot ben isteyeyim ilerlemem yani. Hadi. Ama bak, ben girince onu öyle faul veriyor ama o girince vermeyin. Bu sefer vermedi bak. Ne kim o? Oo. Ne oldu? Abi ne ya? Bu igra vallahi bozuk. Çok hem de. Buna da faul diyeydi kayrık yok ne diyeyim. <laughs> Ben de plase deneyim. Denemeyin. Kaç, dur açık değiştireyim yedekleri. O Gapkoy koysam. Ar koyayım açık Gapkoy. Sonra Yamalı. Guirassy koyayım. Hadi koyayım. O da açık oynasın. Kaçtan bir oynattıramayım onu. Adamı yeni aldıydım 2 ay önce. Daha da oynattıramayım onu. Oynattırdım sadece bir kere. Hadi. Davay. Gapkoy'la ben oynadım. O güzel oynay. Ama Guirassy'yle çok çok oynamadım. Ben de bir malıyım. Bitki dakikalarda koydum neyse. Ari bir güzel orta. Al sana. Haydi. Bitki dakikada girdim. Kaç ödül? O 40. Ama bu 40. Şey demiş.
Barcelona kutusu. Puta Barca. Ya da neydi? Geçtim onu. Hadi. Yok. Neler var? Ha, bunlar ne be? Ben de senin güzel kişiler. Bale Robert olaydı. Lewandowski. Fermin Lopez anladım. Hadi ya. 5 yıldızın var mı? Yok. Arkadaşlar başka ne oynayayım, canım sıkıldı bu PES'ten. Fortnite'da var ama onu istemiyorum. Aa, bir gün FIFA 25 Ultimate Team videosu salarım var. PlayStation Plus'un da var, oynayabiliriz ilerleme karşı. Ama yeniyim. Yeni başladım. Harika. Bu kadar benden. Bye.